Merhaba arkadaşlar, ben AYTUNÇ.
Başka yol döner efsanesi hep seninle.
Hoş geldiniz kanalıma.
Dünyada zafer gönlünle.
Bu videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Lütfen şu aşağıdan bedava olarak abone olup like atıp yorumlara ee, şey yazmayı unutmayın.
Şimdi başla, tadını çıkar. Her seviyede lezzet arar. Oyunda zafer kazan. Döner efsanesi ile mutlu kal.
İstediğinizi yazabilirsiniz. Bir dakika. Şöyle. Sizi şuraya alacağım. Hemen uzatmadan oyunumuza başlayalım. Evet. Yine reklam. Arkadaşlar bu arada size bahsetmek istediğim başka bir şey daha var. Şimdi size onu göstereceğim. Hatta göstermeyeceğim, söyleyeyim. Öbür videomda Tommy Cash'in Espresso Macchiato Eurovision iki bin yirmi beş şarkısına e, tepki çekeceğiz. Neyse hemen başlayalım. Bu arada günlerden on iki derseniz ben biraz kastım, özür dilerim. Hatırlıyorsunuz. En son kaçıncı günde kalmıştık ben hatırlamıyorum. Yorumlara yazın. Bir dakika abicim. Geldi bu kadar zamanı.
Tabii ki.
Hemen şöyle atalım. Artık ekranda oynayacağım arkadaşlar. Böyle bir karar aldım kendime. Şuraya aldım ben. O pişti. Alacağım seni. Hop. Sen gelmiştin. Hop yapıyor. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Cuphead oynamamı isteyen var mı aranızda? Mesela Cuphead. Ya bilgisayara yüklerim sizin için ya da buradan A P K indirip yükleyebilirim. Ee, A P K yükleme videosu da gelir o zaman belki. Arkadaşlar bu arada Cuphead A F K, ay ne A F K'sı, A P K yükleme videosu da belki gelir. Ama öbür videomda Tommy Cash'in bugün Tommy Cash'in e, Espresso Macchiato Eurovision iki bin yirmi beş e, şeyini şarkısını tepki çekeceğiz. Bir daha söylemiş olayım. Şöyle hemen dönelim keselim.
Şöyle.
Sorun değil.
Ekran biraz titriyor olabilir. Özür dilerim, şuraya koyayım. Şöyle bir oyunu durduralım. Pozisyon alıyoruz arkadaşlar. En önemli olan şey. Evet, böyle oynayacağım. Ve böyle titremiyor en azından.
Herhangi bir fazla sandviç.
Ya git bir. Basbusamız yoktu değil mi bizim? Tüh. Abla bekle iki saniye. Ne ablası lan? Çocuk bekle çocuk. Gitme çocuk. Cacık yaparım seni çocuk, gitme. Bir dakika. Ona yetişmeyecek. Allah. Özür dilerim çocuk. Hemen şöyle teker oynayayım. Benim. Oh, arkadaşlar çok sıkıldım. Ama oynuyoruz, bir şey yok. Çok güzel. Evet. Sizleri de çok seviyorum. Patates. Evet. Şu adama vereceğim. Adam acıkmış, ne yapayım? Bol bol yiyin, bol bol. Bir şey olmaz böyle böyle. Al al ver paramı. Ya parayı alamadım arkadaşlar ya.
انتهى اليوم.
beş dakikadır buradayız.
The day is over.
Hemen reklam izleyip geliyorum. Reklamı size izletmeyeceğim. Bu sefer geliyorum.
Est fini.
Evet arkadaşlar.
O dia acabou.
Reklam bitti. Geri geldim. Evet, devam edebiliriz. Evet. Hmm. Evet. Güne başlamadan bir dükkana gidelim. Yine durduruyorum sizi. Hemen reklamı izletip geliyorum. Evet, geldim. Evet. Şimdi.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Yok.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Beni sinirlendirme, onun ismi Kibbeh değil. İçli köftedir. Evet.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Yok. Ben biraz biriktireceğim. iki bin yüz yapayım da şu otomatik atsın.
Çalışanınızı eğitime gönderin.
Hemen geçiyoruz. U P dur. Bir dakika. Şöyle. Evet, kamera sallanmıyor ama kamera ben yaptım, bilerek yaptım.
Neyse. Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Yok. Para vermiyorsun ama.
Hemen geliyorum.
Ya git. Hemen şöyle müşterilerimize verelim. Arada sırada da kameraya bakayım. <laughs> Bilim iki bin on ikiye de buradan teşekkür ediyorum. Benimle alakalı video yapmış. Abone oldum falan diye. Link iki bin on iki seviliyorsun. Kendisi kuzenim de arkadaşlar. Teşekkür ederim Duru. İsmi Duru arkadaşlar. Gerçek ismini kullanmıyor yani. Ama neyse, sorun değil. İstemezse kullanmaz ya. İnsanlara karışamayız. Of Allah ya. Ya gel ablam gel. Ya iki tane mi dürüm isteyeceğin çıktı.
Anlaştık.
Arkadaşlar uzun zamandır neden video gelmiyor, gelmiyor diye de söylenmeyin. Ben bilerek yapmıyorum valla. Ee, ya boş verin ya. Arkadaşlar ben bir geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Ve devam edebiliriz. Evet. Hemen şöyle paralar.
Evet. Bu tarz videoların gelmesi için like atıp abone olun ve gelmesini istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kendi YouTube stüdyoma baktım ben. Yüzde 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 biri yok yüzde sekizi abone oluyor. Lütfen abone olun. Ben çok üzülüyorum böyle yaptıklarınız. Evet. Bütün videolarıma like atmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp atıyorum arkadaşlar. Ama böyle yok bebeymiş neymiş ne beyinsizmiş öyle yorumlara kalp atmam. Ban atarım direkt. Şu döner de altmış beş bin saatte. Patates şöyle.
Zevkle.
Bu aralar bu arada keşfetime takipçilerim düşüyor. Onlara da like atıyorum. Bu arada. Arkadaşlar bu arada elli beş abone olursak elli beş aboneye özel bir e, şey açacağım. Video. Ama canlı yayın açamam. Çünkü e, canlı yayın için on sekiz yaş üzeri olmam lazım. Bu da bir bilgi olsun. Ya da böyle ekranımı koymam. Öyle canlı yayın açarım. Ama bir telif yedim yani. O yüzden diyorum. Speedrun, speedrun. Öğrenin arkadaşlar. Oo, kokusuna gel. Ben sana yedireyim. Ağzını aç aç. Ben seni birazdan döveceğim lan, bekle dilenci. Ne kadar kalmış? Bir sizi şuraya alabilir miyim? Tamam. Daha vaktimiz çok az. Evet, çok az. Şöyle. Hemen şöyle verelim. Ver parayı, ver parayı ver.
Hey!
Arkadaşlar bu arada Instagram'ımı da vereyim. Lütfen takip edin. Ee, Instagram'ım aytunç nokta r b nokta yavuz yazın, direkt ben çıkıyorum zaten en başta. Abla şunu vereyim de bak. Bitti çünkü. Ya parayı da. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Yorgunum bugün.
اليوم.
Yarın okullar var ya.
The day is over. El día ha terminado.
Evet arkadaşlar, hemen reklamı izleyip geliyorum.
La
Bir dakika.
Temu uygulamasını indirdiniz mi? Eğer indirmediyseniz.
Evet arkadaşlar, hemen geldim.
La giornata è finita. Gün bitti Hogaya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tenza conchosa.
Evet.
Ima tengis suklio.
Hemen çıkalım. Güzel bir şeyler alabiliyor muyuz? Hemen yine gidelim. Bu videoyu bir şey almadan bir dakika arkadaşlar. Şu reklamı izleyelim. Evet arkadaşlar. Oynadık.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Gerek yok.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Tamam, bu güzelmiş. Üzerine basıyoruz böyle.
Döneri elinizle
Ve bugün de böyle bitirelim. Hemen şöyle arkadaşlar. Öncelikle kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.